Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle SPK'nın uyarısıyla başlayalım. Bu kanaldaki ve diğer sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarım kesinlikle al, sat, tut gibi yatırım tavsiyesi içermez. Bu niyetle bakmayınız diyelim. ODAŞ'a baktım diye yazmışım. Aslında bakmıştım da analizden önce gözle gezdirmiştim. Yani video analizden önce. Ama YouTube'a dün akşam attığım videonun içerisinde yokmuş. Arkadaşlar uyardı. Kusura bakmayın öncelikle. O yüzden ilk ODAŞ'a bakacağım. Sonra da profilde yazıp bahsettiğimiz diğer hisselere göz gezdirmeye devam ederiz. ODAŞ'a 3 tane perspektifle bakalım. Bir tanesi şuraya kadar olmayan, şurada küçük bir parça var hacim. Birkaç aylık. Sonra şurada başlayıp artarak devam eden, şu bölgede çok yükselen 22 Haziran süresinde sonra düşüyor. Tekrar yükselmeye başlıyor. Şuralar şuradaki hacimden daha az olmasına rağmen yukarıya doğru devam etmiş. Bir diğer husus RSI'deki güç bölgelerinin yukarı doğru hareketliliği, yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor. Üçüncüsü de tabii ki grafikteki fiyat hareketliliği, fiyat barları. Şu artık tamamlandı, tamamlanacak seviyesine kadar gelmiş diyelim ve yakınlardaki hareketlerine geçebiliriz. Öncelikle günlükteki hareketine bakacak olursak şöyle arkadaşlar, bir kere burada yukarı yönlü bir hareket olduğunu bariz görüyoruz. Şu noktadan itibaren ise şöyle daha dikleşmiş bir yapı, sonuçta çanağı yukarıya katlayabilmek için devam eden bir yapısı var. Şurada küçük bir tane çanağı var. Şuradaki çanak yukarıya gelmiş. Tekrar altına gelip üste çıkmış. Şurada bir çanak var, katlamış, yukarı gelmiş. Çanaklar, küçük çanaklarla büyük çanağı tamamlamaya doğru gidiyormuş gibi bir görüntü haiz. Şimdi şurada Fibo düzeltmesinden bir hedef bakalım, seviye bakalım. Şöyle 58 yaklaşık karşılıyor. Hızlı bir şekilde 1 bölü 58 dersek 172'de hedefi olarak daha önce de ölçmüştük, öyle hatırlıyorum analizlerde. 1.72. Şöyle açalım. Şurası 2.72.
3.72 zaman aralığı değil. Şurası 3.72 deyip tamam diyelim bir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Öncelik şu nokta arkadaşlar 1.72 bölgesi. 1.72 bölgesi hedefe vurdu. Tekrar şu seviyeye kadar bir seviyesinin altına 0.786'ya kadar geldi ve burayı tekrar hızlı bir şekilde 1'e kadar tamamlayıp yukarı doğru hareketlerine devam etti. 3.60'da fiyat kapattı. 3.72'de önümüzde bir direncimiz var. Onun üstünde eski hedef olan 1.72 Fibo seviyesi olan 3.84 tekrar hedef olacak. 3.84'ün üzerine atıp orada kalabilirse de tabi ara dalgaları var illaki olacak ama hedef olarak 4.95 önümüzde duracak diyebiliriz. Yakınlarda dikkat edeceğimiz yer 3.46 aşağıda destek, yukarıda 3.72'de direnç konumunda. Şöyle yapıyı şu şekle getirirsek ve bir tane yatay atalım. Yatay üzerinden gidelim. Yatay çizgi şurası. Aslında şurası kabul edilebilir arkadaşlar. Şurada vurduğu tepe noktası kabul edilebilir. Şuradan şu şekilde alacak olursak şöyle çanağımızı da burada kabul edebiliriz. Çanak burası ise şu noktadan itibaren yukarıya atıp bir tane klon oluşturalım. Şunu da küçültelim. Sonra klonu da alıp şuraya koyalım. Bunun da hedefi arkadaşlar çanak katlama boyu 6.87. Yukarıya doğru devam formasyonu olacaktır. Bunun saatlikteki grafiğine bakacak olursak çizimleri kaldırıp yaklaştıralım. Saatlikte şuradan aşağı inen bir yapı var. Şurası zaten 3 aşağı 5 yukarı günlükte baktığımıza denk gelecektir ama şöyle bakalım. 3.63 arkadaşlar önemli nokta. 3.60'da kapatmışız. 3.60'ın 3.63'ün üzerine atabilirsek hemen bunun üstüne 3.86'ya doğru bir hareketlenme söz konusu olacaktır. Burayı hızlı geçebilir. Oyalanmak istemeyebilir. Mesela şurayı düşünün, altına inmiş ama tekrar üstüne attığı zaman neredeyse iki üst Fibo'ya kadar hızlı şekilde gelmiş. Saatlik grafikte işte şurada oyalanmış, değmiş. Şurada ufak bir oyalanma ve tekrar değme var. Burada bir formasyon var. Şunu gösterelim arkadaşlar. Bakın şu formasyon var. Ve bunu kırmış. Şu bacağı alacak olursak şöyle yapalım.
Şurayı alacak olursak şurayı kırdığı yerden itibaren de koyacak olursak bakın bu da hemen hemen hedefi karşılıyor. Sadece bu kısalardaki formasyonunda 3.85'e hızlı bir şekilde gitmesi muhtemel arkadaşlar. 3.60'ın üzerine çıkabilirse 3.85 3.86 seviyesine hızlıca gelebilir diyelim. ODAŞ'a bakmış olalım böylece. Şuradaki hacme de dikkat etmek lazım. Kapanıştan hemen önceki hacim şuradaki oldukça kuvvetli. Nelere bakmamıştık? Alarko'ya baktık. İHLGM'ye baktık. ANH'ye bakalım. Onda da güzel bir çalışma vardı. Sonradan aşağıya doğru çekildi. Haftalıkta bakacak olursak şöyle bir çanak oluşturdu. Yani pandemi düşüşünü sayarsak belki kulptan da aşağıya gelip bir daha oluşturup şöyle bir şuradan göstereyim bakın. Büyük bir çanak ve bir kulp ve bunun da kulbu, kulbunun kulbu olmuş oldu. Yani şuradan itibaren bakacak olursak şöyle bir çanağımız var. Bir kulp var ve tekrar aşağı indi. Bunu hızlıca yukarı kırarsa kulbun kulbunu oluşturup yukarı doğru gidebilir ki bakın şu mesafe 4.87 8.80'ler, 4.80 8.80 diye düşünürsek 4 lira yukarıya katlarsa 12 liralar civarına gelebilecek hedefler mevcut burada arkadaşlar. Bunu aynı zamanda şuradan da takip etmekte fayda var. Şuradan itibaren özellikle bakın şu alan ama çoğunluğu şurası ve şurası olmak üzere hacimde çok yüksek bir artış söz konusu. RSI yukarıya doğru gelmiş ve yukarıda kalmaya devam ediyor. Bu da bizim için pozitif. Günlüğüne bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5'i var. Şöyle yapalım. Şurası 0.5'in biraz daha altındaymış. 0.55 desek buraya. Şöyle atalım. Yüksek oldu. 52'ler belki. 53,5 civarı mı olacak o da? 53 karşılıyor. 1 bölü 53 yapalım. 188 diyerek hedef noktasına bakalım. Formasyon hedefi neymiş? 1.88'de, pardon arkadaşlar, yanlış yere tıklamışım. 1.88 dedik sanırım. Onu da şuradan kontrol edelim.
Bunu 1.88 olarak alıp bakalım. 1.88 hedefi de 11.69, evet yaklaşık 12 liralar. O da fincan kulbun şeyini karşılıyor. 1.72'yi burada saymayacağız arkadaşlar. 1.72'yi kapatalım. 1, 1.13, 1.38 ve 1.68, 1.61 ve sonra hedef olan 1.88 fibolarını takip edebiliriz. Bulunduğu yer 8.38, 8.35 önemli bir nokta. Buranın üstünde kalmış. Bunun üstünde kalmaya devam ettiği sürece 8.64 ve 9.04'e hamle yapması beklenecektir. Hacim tekrar yukarıya doğru dönmesi lazım. Bunun için şurada hala az durumunda. Saatlikten de bakacak olursak hacim barlarına şöyle neler yaptığını incelemek lazım. Bakın aşağı doğru düşüş olmuş, kapanışa doğru yüksek bir hacimle yukarı doğru kaldırırsa bunu da üste doğru patlatması muhtemeldir diyelim. Ne kaldı şu sıradan bakalım. Bim kalmış. BİM'e de bir göz gezdirelim. BİM'in de sanırım şey gelmedi henüz. Bilançosu. Geçen bilançosu çok iyiydi. Gene yüksek bilanço gelmesi bekleniyor. RS yukarıya kadar çıkmış artık, iştah yukarıda anlamında. Yukarıda kalıp devam ederse iştah bariz bir şekilde kendini gösterecek. Öncelikle o saatlikteydi. Şöyle günlüğüne bakalım. Günlükte de RSI'yi yukarıya doğru dönmüş. Hacim de artı durumunda. Şuradan itibaren bakacak olursak arkadaşlar yapıya şöyle bir şu noktadan bakacak olursak şuraya kadar bariz görünen bir yapı var arkadaşlar buranın içerisinde. Bakın tamamlamış, şunu oluşturmuş, küçük bir hamle, bir yukarı yapmış, tekrar inip bezdirip yukarı kadar çıktı şurada. Şuradaki düşüşü, şu derin düşüşü arkadaşlar beklenen bir şey değildi. Çok sağlam bir düşüş yaptı. Şuradaki oyalanması artık yukarı doğru bir hamle yapacak diye beklenti oluşturdu. Şunu temizleyelim bir. Ve şöyle bir şey görüntüsü oluşmaya başladı gibi arkadaşlar. Burada ufak bir hamle, belki buradan bir daha, yani şu bayrak oluşumunu belki sağlayacaktır. Hedeflerine de bakalım. Günlüğünde şöyle şurada 1, 2, 3, 4, 5 diye çıkar diye bekledim şu noktada ya da şu noktada çıkmadı. Onu oluşturmadığı için oraya bakmıyorum. Burada baktığım nokta şu. Şu yataylık Buradan da şöyle devam eden yukarıya doğru giden bir yapı. Şurada aşağıya kadar vurdu, ikili dip oluşturur belki aşağı iner diye bekleyenler oldu ama arkadaşlar EMA'lar çok sağlam hissede yukarıya doğru hareket anlamında sağlam. Şurada yaptığı yapıyı, şuradaki yapıyı bakın kırıp atamadı yukarıya. Onu kıramadığında aşağı döndüğünde aşağı bayağı bir geldi. Şu mesafe kadar geldi. Şöyle gösterelim. Bakın görüyor musunuz? 3 aşağı 5 yukarı kırdığı yer şurası. Buradan aşağı kırınca da buraya kadar geldi. Tekrar hamle yapıp yukarıya doğru gitmeye çalıştı. Şimdi aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Gelir ve şuradan itibaren kırabilirse şu seviyeler 83,5'lar civarı yaklaşık hedef olmaya aday arkadaşlar. Şurada yaptığı atlatmayı, yani şu yapıyı bakın şöyle şu yapıyı atlatmayı yukarıya, sonuçta bakın şuradaki mesafe kadar bir mesafeyi yukarı atlattı. Sonra bunu yukarı atlatınca bir o kadar mesafe daha atlattı. Sonra yukarı zaten devam etti yukarıya. Şuradan itibaren bakın hareket şu ve beklenen artık şu kırılımla beraber inen aşağıya inen yukarıya doğru hareket eden buradan artık şu yapıyı oluşturması. Şunu oluşturması. Şuradaki oyalanmayı yani şuradaki düşüş olmasaydı yukarıya doğru hareket etmesi beklenebilirdi. Bakalım yukarıya doğru hamle yapıp sert hareketler yapabilecek mi? Saatlikteki grafikte, BİM için saatlikteki grafikte şöyle şuradan alacak olursak önemli noktalardan bir tanesinin üstünde gördüm günlükte 69.60'tı. Saatlikte de bunu karşılıyor. 69.60'ın üstüne çıktı. Şurada karanlık odada 69.60'lardan 70'e çıktı ve burada kapattı. Bu oldukça pozitif. 0.5'in üstünde kalırsa Fibo 0.5'in 69.60'ın üstünde kalırsa pazartesi günü hacim yükseldi. İşte RSI yükseldi. Eğer pazartesi bunları desteklerse 70.45'in üstüne atıp eski zirvelerine doğru harekete geçebilir. Burada oyalanmak isteyebilir 0.5-0.6 61 arasında arkadaşlar ama yukarı yönlü bir gap'la kapanışı yaptı. Bunu unutmayalım. Pazartesi açılışta bu yönde olursa pozitif, yani buradan kalkıp yukarıya doğru hareket edebilirse o zaman hızlı bir şekilde eski zirvesine doğru gidecek diye bekleyebiliriz. Ne kaldı bakmadığımız? Şekerbak, Menderes ve Petkim var. Petkim'e bakalım. Bu arada istekler var arkadaşların, yazdıkları var. Not aldım. Mahmut ve Hatek onlara göz gezdiririz gene arkadaşlar.
Petkim'i daha önceden incelemişiz buradaki hareketini. Şurada yukarıya doğru dönmesini bekliyordum açıkçası ben. Şu noktadan itibaren bakın çizmişim buradan. Ama aşağıya döndü ve gapla aşağıya indi. Bu da ta 0.50'lere kadar aşağı inmesine sebep oldu. Şöyle bariz görünüyor şurada. Tekrar yukarı hareket etmeye çalışıyor. 4.29'lar seviyesinde kapattı ki şöyle göstereyim büyüterek. 4.23 seviyesi önemli. 4.23, 4.34. 4.34'ün üstüne attı. Ama geri çekildi burada tekrar. Formasyon oluşturuyor şurada arkadaşlar. Ama şunu net görebiliriz. Yukarı doğru hareketi şöyle oluşturmuş durumda. Eğer kırılım gelirse şu boy kadar aşağıya, o da 0.5'ler civarına tekrar geri gelmesi beklenebilir. Yani 4.04'lere. Ama güç alabilirse buradan yukarı kanala doğru hareket ederse eski zirvesine doğru gitmek için iştahlı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Onda hacimden ve RSI'den de teyitli görebiliyoruz. Pazartesi açılışını Petkim'in görmek lazım. Çok ekstra anlatmıyorum. Zaten daha önce bakmış şuradaki şeylerini göz gezdirmişiz. Yani şöyle temizleyelim arkadaşlar. Şöyle bir çanağını oluşturmuş. Kırmış aşağıya, tekrar yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Bir kere şurayı da kendi içinde bir tane çanak kulp oluşturuyor. Şuranın üstüne çıkabilirse 35-37'lerin üzerine çıkabilirse en azından 4.33 3.93 arası düşünsek 33 7 daha işte 40 kademe, şuralardan bir 40 kademe koyarsak da 4.80'lere doğru, 4.75'ler 4.80'ler şuralara doğru bir hareket, hızlı bir hareket gelebilir diye söyleyebiliriz. Ne var demiştik? Menderes'e bakalım. Menderes paylaştığım zamanki şeyine de bakalım arkadaşlar. Ben paylaştığımda 3.12'ymiş. Kapanışının kaç olduğuna bakın şuraya. Saatlik son saatin şu farkına. Çünkü paylaştığımda da buralardaymış zaten. Şurada 3.12'lerdeymiş. Çıktığı yer 3.45, kapanışı 3.41. 30 kademeye yakın yukarıda kapatmış ben paylaştığım zamandan sonra. Niye böyle gördüm? Şöyle büyüteyim arkadaşlar. Hacmi. Hacim şuradaki düşükten sonra tekrar hareketlenmeye başladı. Hafif bir oyalanmak istedi burada ama şunu gördük. Şöyle göstereyim. Aşağı bir iniş oldu. Şöyle. Ve burada tutunmaya çalıştı. Bunu görebildik. Bir kere EMA'sı şuradaki, bakın şuradan göstereyim.
Hangisi açıkmış? EMA 8 açık saatlikte. 8 EMA'nın üzerinde. Üzerine attığı yerde şuralar yaklaşık, biraz daha büyütelim göstermek için. Şuralar böyle tam hareketlenip yukarıya doğru gitmeye çalıştı. Şurada üstünde kaldı. Aşağı geldi, hızlıca tepki verdi. Aşağı geldi, tepki verdi. Denedi, denedi, denedi. Burada kırarsa artık yukarı bir hareket yapacak diye beklediğim için buralarda takibi alıyorum dedim. Şu noktalardaydı arkadaşlar baktığım yerler. 3.12 sabah bakalım 6'sı burası, evet. 3.17'lerden aşağı geldi geldi, indiği yer bakın 3.10'lar. Buradan yukarı doğru 3.44'lere kadar, 3.45'lere kadar hamle yaptı. Neyi takip etmemiz lazım Menderes için? Neye bakabiliriz? Günlük grafiğinde şöyle 1, 2, 3, 4, 5'i var. Ve bunun hedefi de hiç fena değil. Yani endeks pozitif olduğu durumda, endeks pozitif olursa yani bu şartımızı koyalım. Yukarı doğru büyük bir pozitiflik taşıyacaktır. 47 desek şuna bir bakalım. 46. Evet, hemen hemen karşılıyor. 1 bölü 46 diyelim. 1 bölü 46 2.17'ymiş arkadaşlar. Hedefi 2.17'si şuradan itibaren aşağıya doğru çekip 2.17'sine bakarsak bunun hedefini belirlemiş olacağız. O da 5.77. Bulunduğu yeri düşünürsek arkadaşlar oldukça yüksek bir marjı var yukarıya doğru. Hacimli ve RSI'yi yukarıya katlayarak çıktı. Bundan sonrası şuradaki hacmi karşılarsa, günlükteki şu hacmin ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Karşılarsa yukarıya doğru hareket edecektir. Şuradaki hacmin yüksekliği, şuradaki dinlenme süreci varsayabiliriz. Uzun bir süre şuradan itibaren dinlenmiş dinlenmiş. Şurada bir harekete geçti. Ufak bir yukarı yaptı. Tekrar indi. Tekrar çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Kısada da şöyle bir şeyi oluşturdu gibi. Yukarı şurayı tamamlayabilirse yukarı doğru hareket edecektir. O da 2.59, şurası 3.95 aralığının mesafesi kadar bir mesafeyi de şuradan şöyle yukarıya doğru kırıp gidebilir arkadaşlar diyelim. Başka kaldı mı? Şekerbank kaldı. Şekerbank'ı da diğer isteklerle beraber analiz ederiz diyelim. Bu videonun içindeki analizler bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup videolara beğeni atarsanız, varsa isteğiniz yorum olarak yazarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.